Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta dikdörtgendeyiz. Biliyorsunuz daha önceki kısımda paralel kenar ve sonrasında özel bir paralel kenar olan eşkenar dörtgeni anlatmıştım. Neydi eşkenar dörtgeni paralel kenardan ayıran? Birkaç tane farklı özelliğinin olmasıydı. Dikdörtgende de yine aynı şekilde arkadaşlar dikdörtgen de özel bir paralel kenardır ve bunun da kendine has birkaç tane farklı özelliği vardır. Fazla uzatmadan konumuza giriş yapalım. Dikdörtgen nedir? Şimdi arkadaşlar iç açıları doksan derece olan paralel kenara biz dikdörtgen diyoruz. Peki e, tüm iç açıları doksan derece olana sadece dikdörtgen mi diyeceğiz? Hayır, bir sonraki kısımda kareyi anlatacağım ben size arkadaşlar. Karede de yine iç açılar doksan derecedir. Fakat dikdörtgen e, zaten şöyle karede özel bir dikdörtgendir. Sadece dikdörtgende arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karede ise tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Hem de iç açıları doksan derecedir. Bu ikisini ayıran e, farkı da bu olacak. E, dikdörtgen söylediğim gibi özel bir paralel kenar olduğu için arkadaşlar paralel kenarda söylediğimiz tüm özellikleri taşır. Şimdi birinci özelliğimiz karşılıklı kenarların birbirine eşit oluşudur. Yani burada arkadaşlar bakın, eğer A B uzunluğuna A'dır diyorsak D C uzunluğu da A olacak. A D uzunluğuna B diyorsak B C uzunluğuna da yine B'dir diyeceğiz. E, alan ve çevre e, kısımlarını ise arkadaşlar alanı son kısımda tekrar anlatacağım ama burada dağılmış. Biz dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarın çarpımını kullanıyoruz. Çevrede ise arkadaşlar dört kenar uzunluğunun toplamıdır ki karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitse kısa kenarla uzun kenarı toplayıp bunları iki ile çarpmanız yeterli geliyor. Dikdörtgende paralel kenardan farklı olarak köşegen uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Evet, bu bizim için önemli bir ayrıntı. Bir diğeri e, paralel kenarda olduğu gibi dikdörtgende de köşegenler birbirlerini ortalarlar arkadaşlar. Köşegenlerin kesim noktasından itibaren kalan kısımların uzunlukları birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Burada da zaten köşegen uzunlukları birbirine eşitse e, tamamını dört eş parça olarak alabiliyorsunuz. Bir diğer arkadaşlar köşegenler açıortay değildir. Ee, eşkenar dörtgende neydi arkadaşlar? Köşegenler aynı zamanda açıortay olmuş oluyordu. Ama o özelliği dikdörtgende kullanamıyoruz. Maalesef ki köşegenler burada açıortay olmuyorlar. Sadece burada Z kuralını kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar köşegen uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Burada bir de benzer üçgenler oluşuyor. Şu şekilde eğer bakın arkadaşlar açıları ve kenar uzunluklarını kullanırsak şuradaki üçgenle şu üçgen birbirine eştir. Ve şuradaki üçgenle de arkadaşlar şu üçgen birbirine eş üçgenler oluyorlar.
İlk sorumuz A B C D dikdörtgen, A E C açısı yüz otuz derece ve bizden alfa değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. yüz otuz dereceyi yüz seksene tamamlayan açımız nedir? elli derece. O zaman ben şurayı elli dereceye yazıyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz karşılıklı kenar uzunlukları birbirine paralel olduğu için arkadaşlar buradaki elli ile de alfa ne oluyor? İç ters açılar oluyor. O halde biz alfa değeri içinde elli derecedir diyebiliyoruz. A B C D dikdörtgen, A C ve B D köşegen, A F E B'ye eşit olarak verilmiş. D B A açısı yirmi dereceymiş. Ee, buna göre arkadaşlar F E B açısı yani alfa değeri nedir diye soruyor. Biliyoruz ki dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşitti ve köşegenler kesim noktasından itibaren ne oluyordu arkadaşlar? Birbirlerini ortalıyorlardı. Şimdi E B uzunluğu o halde arkadaşlar E D uzunluğuna, E C uzunluğuna ve A E uzunluğuna eşit olması gerekiyor. O halde A B E üçgenine bakacak olursanız ikizkenar bir üçgen oluştu arkadaşlar. O halde buradaki B açısı yirmi derece ise ben şuraya da yirmidir diyebilir miyim? Evet. Şimdi bunu dedikten sonra A E F üçgenine bakıyorsunuz. Tepe açımız yirmi ve yine ikizkenar bir üçgen. yüz seksenden yirmiyi çıkarttık arkadaşlar. yüz altmış. yüz altmışı da iki eş parçaya bölersem burası seksen. Burası da ne gelmiş olacak? seksen derece mi? O halde arkadaşlar burada da diyorsunuz ki E B F üçgeninde iki tane iç açının toplamının kendisine komşu olmayan dış açıyı vermesi gerekiyordu. O halde burada da alfa ile yirminin toplamı seksene eşittir diyeceğiz. yirmiyi karşı tarafa gönderirsek de alfa değerini altmış derece olarak elde etmiş olacağız. A B C D dikdörtgen, A C ve B D köşegen olarak verilmiş. A F F B'ye eşit ise bizden alfa değeri soruluyor. Şimdi dikdörtgende neydi arkadaşlar? Köşegen uzunlukları birbirlerini ortalıyorlardı. Hem de eşit uzunluğa sahip oluyorlardı. Şimdi ben bunu yazdım. Burada A B E üçgenine bakacak olursanız hem ikizkenar bir üçgen hem de E noktasından ben aşağıya bir doğru parçası indirdiğim zaman bu kenar ortay olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar burada e, o zaman şöyle diyebiliyoruz. Hem ikizkenarlık hem de kenar ortaylık varsa arkadaşlar hem tepe kısımda açıortaylık vardır. Hem de bu indirdiğimiz doğru parçası nedir arkadaşlar? Diktir. Evet, herhangi bir üçgende bu dört özellikten herhangi ikisi varsa arkadaşlar diğer ikisi de kesinlikle vardır diyebilirsiniz. O halde buradan alfa değeri için direkt doksan derecedir yazabiliyoruz.
A B C D dikdörtgen, A C ve B D köşegen, A K D açısı on beş derece, A C uzunluğu B K uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Buna göre C E B açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi C E B dediği arkadaşlar şurada, şurasıdır. Ben buraya bir alfadır diyelim. Şimdi verilenleri kullanacağım ilk önce. Bana ne demiş? A C uzunluğu, yani şu uzunluk arkadaşlar B K uzunluğuna eşitmiş. Şuraya eşitmiş. Şimdi ben bunu nasıl kullanabilirim? Ben neyi biliyorum arkadaşlar? Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşitti. O zaman A C de B D'ye eşitse o halde bakın şurayı da şu şekilde çizebilirsiniz. Çizersek arkadaşlar B D uzunluğu ile B K uzunluğu birbirine eşit hale geldi. Yani burada ne oluştu? İkizkenar bir üçgen oluştu. O halde arkadaşlar siz şuradaki açıya da on beş derecedir diyebilirsiniz. Şimdi D B K üçgenine bakacak olursanız iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıyı vermeyecek mi? Burası arkadaşlar on beş ile on beşin toplamından kaç gelmiş olacak? otuz. Aynı şekilde arkadaşlar bir de dikdörtgende neyi biliyorduk? Köşegen uzunlukları birbirlerini ortalıyorlardı. Yani bununla şu, şurayla da şurası birbirine eşitti. O halde A B E üçgeninde de yine bir ikizkenarlık oluşmuş oldu. O zaman siz şuraya da otuzdur diyebilirsiniz. Bunu da yazdıktan sonra bakın alfa değeri, alfa değeri kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit olacak. O halde buradan alfa için otuz artı otuzdur derseniz de sonucu altmış derece olarak elde etmiş olursunuz. A B C D dikdörtgen, C A B açısı kırk derece, A B K açısı otuz derece olarak verilmiş. A C uzunluğu D K uzunluğuna eşitmiş. Bizden alfa değeri soruluyor. A C uzunluğu burası, D K uzunluğu burası. Bu iki çizdiğim arkadaşlar birbirine eşitmiş. Şimdi A C köşegeni çizilmişse B D köşegenini de ben çiziyorum arkadaşlar. O halde bu da arkadaşlar ne olacak? Bunlar eşit olmayacak mı? Çünkü dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşitti. O halde siz buradan A C uzunluğu B D uzunluğuna, o da D K uzunluğuna eşittir diyebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın şu uzunlukla şu uzunluk ne gelmiş olacak? Birbirine eşit gelmiş olacak. Bir de arkadaşlar şunu biliyoruz biz. Dikdörtgende ne oluyordu? Köşegenler birbirlerini ortalıyorlardı. O halde arkadaşlar bakın köşegenlerin kesim noktası burasıdır. Burada ise şu uzunlukla arkadaşlar şu uzunluğun birbirine eşit olması lazım. O halde burada ne oluştu? İkizkenar üçgen oluştu. Siz o halde buraya kırk derecedir diyebilir misiniz dersiniz. Daha sonra B D K üçgenine bakacak olursanız burada da bir ikizkenarlık vardı. O zaman arkadaşlar burada B açısı eğer toplamda yetmiş derece ise alfanın da buna eşit olması gerekiyor ve buradan alfa değeri için yetmiş derecedir diyebiliyorsunuz.
A B C D dikdörtgen D C yirmi, E C on üç, B C de on iki birim olarak verilmiş. Bizden A E uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgense tüm iç açıları nedir? doksan derecedir. O halde E B C üçgenine bakacak olursanız arkadaşlar doksanın karşısında on üç var. Diğer kenarımızda on iki ise bu beş, on iki, on üç özel üçgenidir. Burayı yazdık. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları da birbirine eşittir demiştik. O halde şu uzunlukla şu uzunluk da birbirine eşittir. O halde siz buradan x artı beşi yirmiye eşitleyeceksiniz. beşi karşı tarafa atarsak da x değeri için on beştir diyeceğiz. A B C D dikdörtgen B F on üç, A E beş birim olarak verilmiş. Bizden A D X uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar E B D üçgenine bakacak olursanız hem burada arkadaşlar diklik var hem de kenarortaylık mı var? Bir üçgende hem diklik hem de kenarortaylık varsa arkadaşlar bu üçgen ikiz kenar bir üçgendir. O halde E B uzunluğunu size on üç olarak vermişse D E uzunluğuna da siz on üçtür diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar dikdörtgende iç açılar doksan derece ise A köşesini doksan derece olarak yazdık. Ve burada A E D üçgenine bakacak olursanız bir kenarımız beş, hipotenüsümüz on üç. O halde arkadaşlar burası beş, on iki, on üç özel üçgenidir ve x değeri için de on ikidir diyebileceksiniz. A B C D dikdörtgen A C ve B D köşegen, A E iki x artı bir, E B x artı üç, B C de altı santim olarak verilmiş. Bizden A B uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgende köşegen uzunlukları hem eşitti hem de birbirlerini ortalıyorlardı. Yani burada şu işaretlediğim dört parçanın uzunluğu birbirine eşittir. Siz iki x artı biri x artı üçe eşitlerseniz x'i bu tarafa biri karşı tarafa gönderirsem de x değerini buradan iki birim olarak elde edersiniz. Bunu bulduktan sonra iki x artı bir ifadesi iki çarpı iki artı birden burası beş geliyor arkadaşlar. Burası beş. Aynı şekilde bu uzunluk E C uzunluğuna da eşitse arkadaşlar burası da beştir. Burada A B C dik üçgenine bakacak olursanız arkadaşlar bakın hipotenüsümüzde on var. Diğer B C uzunluğumuz altı. O halde arkadaşlar burası nedir? altı, sekiz, on özel üçgenidir. Yani A B uzunluğunu da buradan sekiz birim olarak elde etmiş oluyoruz. A B C D dikdörtgen D C on beş, D E on üç, E B üç birim olarak verilmiş. Bizden X uzunluğu soruluyor.
Bu soruda arkadaşlar E noktasından karşı kenara bir dikme indiriyorum. İndirirsem arkadaşlar şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. O zaman ben buraya üçtür diyebilirim. D C'nin tamamı eğer on beş ise arkadaşlar o zaman şurası ne kalıyor? on iki. Bunu da belirledikten sonra arkadaşlar şuraya da ben K noktasıdır dersem D E K üçgenine bakacak olursanız on iki var, on üç var. O halde burası beş, on iki, on üç özel üçgenidir. Burayı da belirledim. Daha sonra arkadaşlar neye bakacaksınız? K C E üçgenine. Burada da iki dik kenar uzunluğunu biliyorum. Hipotenüsü bulacağım. O halde x'in karesi eşittir üçün karesi artı beşin karesidir dedik. Burası x kare eşittir dokuz artı yirmi beş geldi. X kare buradan otuz dört ediyor. Her iki tarafın kare kökünü alırsak da x değerini kök otuz dört olarak bulmuş oluyoruz. A B C D dikdörtgen E C B açısı altmış derece, A E üç santim, E C on sekiz santim olarak verilmiş bizden. C B X uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar şu kısma bakacak olursanız buradaki altmış ile şurası arkadaşlar iç ters açılardır. O zaman ben buraya da altmış derecedir diyebilirim. Daha sonra bakın şurayı da ben doksan derece olarak biliyorum dikdörtgenden dolayı. O halde burası arkadaşlar otuz altmış doksan özel üçgen oldu. Burada doksanın karşısında eğer on sekiz varsa otuzun karşısında arkadaşlar bunun yarısı kadar vardır. Yani siz şurayı D E uzunluğunu dokuz birim olarak elde etmiş olursunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın D A'nın tamamı dokuz artı üçten on iki birim olarak bulunmuş olur. Bizden X'i soruyordu. X uzunluğu da A D uzunluğuna eşittir. O halde buradan X için de yine on iki birimdir diyebiliyorsunuz. A B C D dikdörtgen A E E B'ye eşit olarak verilmiş. A C on birim, E C iki kök üç birim olarak vermiş. Bizden D C X uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar A E uzunluğuna A, E B uzunluğuna da ben A'dır diyorum. Daha sonra B C uzunluğunu da B'dir diyeceğim. İlk etapta A B C dik üçgenini kullanıyorum. Şimdi burada arkadaşlar Pisagor bağıntısını yazacak olursak iki A'nın karesi artı B'nin karesi bana ne verecek arkadaşlar? Onun karesini. Daha sonra B C E üçgeninde yine Pisagor bağıntısını yazıyoruz. Buradan da A'nın karesi artı B'nin karesi de iki kök on üçün karesini vermiş olacak. Şimdi bu yazdığım iki tane bağıntıya da dikkat ederseniz B kareler ortak. O halde arkadaşlar iki ifadeden de B kareleri yalnız bırakıp karşı tarafları birbirine eşitleyeceğim. Diyorum ki burada şunu karşı tarafa atarsam burası arkadaşlar B'nin karesi eşittir yüz eksi dört A'nın karesi gelecek. Burada ise aynı şekilde B'nin karesi eşittir iki kök on üçün karesinden elli iki eksi A kare gelmiş olacak. Bu iki ifadeyi birbirine eşitliyorum. Eşitlersem yüz eksi dört A'nın karesi eşittir elli iki eksi A karedir dedik. dört A'nın karesini karşı tarafa, elli ikiyi de bu tarafa atarsam burası kırk sekiz eşittir üç A'nın karesi gelir. Her iki tarafı üçe bölerseniz A'nın karesi buradan on altıdır. on altı sayısı da arkadaşlar dördün karesi olduğundan dolayı A sayısını dört olarak elde etmiş oluruz. Daha sonra e, dikdörtgenimize geri dönecek olursak arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O zaman ben buranın tamamına da x'tir diyebilirim. Yani buradan x ifadesi iki a'ya eşit gelmiş olur. Biraz önce ben a değerini dört olarak bulmuştum. O halde iki çarpı dört derseniz de sonucumuz sekiz birimdir. A B C D dikdörtgen A E dört E F bir birimmiş. Bizden E B X uzunluğu soruluyor. Dikdörtgense arkadaşlar tüm iç açıları doksan derecedir. Burada arkadaşlar ben şöyle diyorum. Şuraya A'dır dersem D E uzunluğuna. O halde A D F üçgeninde arkadaşlar Öklit bağıntısını uygulayacak olursak A'nın karesi eşittir nedir arkadaşlar? Burası çarpı burasıdır değil mi? dört çarpı bir derseniz A değerini buradan ne olarak buluruz? iki. A'yı iki olarak yazıyorum. Şurası ikiymiş arkadaşlar. Daha sonra da bakın şurası da diktir. Burada da A B D üçgenini alacak olursak arkadaşlar yine dik bir üçgen dik indirilmişse burada da dördün karesi eşittir. Burası çarpı şurasıdır diyorsunuz arkadaşlar. Yani x çarpı nedir diyeceğim? A. A'yı da biraz önce ne olarak bulmuştuk? iki. O halde on altı eşittir iki x dersek her iki tarafı ikiye bölersem de x değerini sekiz olarak elde etmiş olurum. A B C D dikdörtgen H C A H'tan daha büyükmüş. A C uzunluğu on üç, D H da altı olarak verilmiş. Bizden x uzunluğu soruluyor. A C'nin tamamı eğer on üç ise ben şuraya A'dır dersem şurası on üç eksi A gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar A C D üçgeninde Öklit bağıntısını uygulayacağım. İç açımız doksan derece dik indirilmiş. Burada siz altının karesi eşittir A çarpı on üç eksi A'dır diyorsunuz. Düzenlersek arkadaşlar otuz altı eşittir A çarpı on üç eksi A. Şimdi arkadaşlar bu eşitliği sağlayan, şimdi A gördüğümüz yere eğer dokuz yazarsak bu eşitlik sağlanır. Bir de A gördüğünüz yere dört yazarsanız da bu eşitlik sağlanıyor. Yani bu denklemden A'nın alabileceği iki tane değer var. Biri dörttür arkadaşlar, diğeri de dokuzdur. Şimdi hangisini kullanacağız peki? Orasına da arkadaşlar şu karar veriyor. H C uzunluğu yani on üç eksi A ifadesi arkadaşlar A H'tan daha büyükmüş. O halde şunu diyorum. on üç eksi A ifadesi eğer A'dan daha büyükse bunu karşı tarafa atıyorum. on üç büyüktür iki A'dan, her iki tarafı ikiye bölersem de on üç bölü iki sayısı arkadaşlar A'dan büyük olmak zorundadır. Yani siz burada A'yı dokuz alamazsınız on üç bölü ikiden daha büyük olduğu için. O zaman A değeri kaçtır arkadaşlar? dört. A'yı dört olarak alırsam ve şuradaki arkadaşlar dik üçgeni kullanırsanız burada diyorum ki A D H üçgeninde Pisagor bağıntısını yazacak olursam x'in karesi eşittir dördün karesi artı altının karesidir. X kare buradan on altı artı otuz altı gelir. Toplarsak arkadaşlar burası elli iki eder. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum. Alırsam da x değeri elli iki de siz dört çarpı on üç olarak yazarsanız x değerini iki kök on üç olarak elde etmiş olursunuz. A B C D dikdörtgen E A bir, D E dört, E F de yedi santim olarak verilmiş. Bizden A B X uzunluğu soruluyor. F noktasından arkadaşlar karşı tarafa uzatıyorum. Bakın bu da doğrusal olduğu için yine dik olarak yazılıyor. Şimdi A E uzunluğu eğer bir ise arkadaşlar burası da birdir. E D uzunluğu dört ise şurası da dörttür. Ben şuraya A'dır dersem ve B C F üçgeninde Öklit bağıntısını kullanacak olursam A'nın karesi eşittir dört çarpı birdir dersiniz. Her iki tarafın karekökünü alırsanız da A değerini buradan iki birim olarak elde etmiş olursunuz. Bakın şurası da arkadaşlar iki birimmiş. Bizden istediği A B idi. Bakın bu uzunluk arkadaşlar şu uzunluğa eşittir. O halde x değeri içinde yedi artı iki derseniz sonucu dokuz birim olarak elde etmiş olursunuz.